Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine ben Slenderman'in dağına gidiyoruz. Vurmaya çalışıyorum.
Ben de varım.
Neyi vurmayın?
Arkadaşlar bakın Slenderman'in daha şu önde bir yerde arkadaşlar. Oraya gideceğiz.
Arkadaşlar, bir ara, arkadaşlar bir ara Sünger Bob, Sünger Bob'la Slenderman gelmişti.
Oraya gideceğiz.
Sünger Bob'u sıkmıştık, böyle patlamıştı, içinden su çıkmıştı. Su muydu neydi unuttum.
Evet, Sünger Bob'u arkadaşlar.
Su çıkmıştı galiba.
Sünger Bob Sünger Bob'u biz öldürdük ama videosu yanlışlıkla silindi.
Slenderman'ı öldüremiyoruz.
Arkadaşlar biz Sünger Bob'u öldürdük ama o vid
Slenderman ölmedi.
Aa, hayır, Sünger Bob'u öldürdük ama şey e, o videoyu silmişiz yanlışlıkla.
Abi.
Bu yüzden
Arkadaşlar Slenderman'ın kolu burada.
Abi at at o şey çöp sopa.
Şurası galiba arkadaşlar.
Hayır, daha ileride.
Arkadaşlar evet.
İleride daha.
Aklım burası.
Here we go.
Dur izle.
Göster göster. Göster Berk bana. O ne?
Klozete giriyor, maya giriyor. Arkadaşlar Slenderman.
Arkadaşlar biz onun dağına gidelim, videoyu açarız. Çünkü video çok uzun sürecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, şimdi biz dağa geldik, dağa geldik. Arkadaşlar Slenderman
Şimdi Slenderman'ın bulunduğu yere gideceğiz.
Slenderman bulundu.
Slenderman.
Ah arkadaşlar burada dikenler var.
Slenderman. Biliyorsunuz Slenderman Chapter iki oynamıştık bir ara. Evet.
Ah!
Acaba Slenderman Chapter ikide oynamıştık.
Burası çok tehlikeli arkadaşlar.
O bölümü de istiyorsanız
Buradan. Ah diken var, dikkatli olun.
bugün de sonra Slenderman'ın Chapter üçünü oynayacağız.
Ah bana battı. Ah Beruş düştüm. Slenderman Chapter üç çıkınca oynayacağız.
Chapter üçünü oynayacağız arkadaşlar.
Buradan gidilmez. Şöyle gelin.
Oturursun şuraya.
Gelin daha.
Git şuraya.
Slenderman arkadaşlar video yanlışlıkla durdu. Slenderman Slenderman durduruyor galiba, bu yüzden tam konuşamıyorum. Arkadaşlar kaçmamız lazım.
Ha?
Aa!
Ha?
Beroş!
Allah ağzına sıçayım.
Koşun! Koşun! Yürüyün! Beroş! Ya nasıl yaptı Slenderman? Elini mi kanattı?
Elimi kuruttu, ağzıma sıçtı ama.
Bakayım. Bakayım göster.